Danimarka'dan Sunay. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Size her zaman bahsettiğim Aalborg Karnavalı. Yarın Al- Aalborg Karnavalı var. Şehir merkezinde bu yol güzergahları üzerinden insanlar geçecek. Ve belediye tüm hazırlıkları yapıyor. Bakın karşı tarafta çitle kapattılar. Bu çitlerden yani girilebilecek her türlü yerleri kapatıyorlar insanlar. Çok üç yüz bin kişi yarın tuvaletler şehrin değişik yerlerine, değişik merkezlerine koyuluyor. Ee, yarın gerçekten burada üç yüz bin kişiyi ağırlayacak. Ve hazırlıklar belediye tarafından tüm hızıyla devam ediyor. Her yerde hazırlık var. Yarın e, ben çıkar mıyım bilmiyorum. Çıkamam büyük bir ihtimalle. Yarın bir işim olacak. O yüzden şimdiden çekebildiğimi size çekeyim. Haberiniz olsun. Keşke gelebilseniz Arnold, Aalborg Karnavalı'na. Çok güzel geçiyor. Saygılar Sunay.